Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Sizler için Murat Yıldırım ve Güzeller Güzeli eşi İman Elbani'den özel yepyeni fotoğraflarından, karelerinden, özel sahnelerinden sizler için hazırlayıp kanalımda yayınlıyorum. Sizler de yaptığım paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalabilirsiniz. Kanala abone olup diğer videolarımı da beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepinize teşekkürler. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.